Günaydın. Bugün pazar ve biz oğlumla mutfak keyfi yapıyoruz. Çoktandır kek yapmıyordu Baran. Siz de tarifi unutmuş olabilirsiniz diye düşündük. Unutmuş mular? Baran yavaş. Unutmuşlar mıdır sence Baran?
Unutmuşlardır.
Kesin unutmuşlardır. Hemen tarifi ver.
Yumurta, şeker, tuz, kabartma tozu, vanilya, yağ, şeker, un, tuz,
Evet. Ama sütümüz yok evde galiba. Süt almaya gidebiliriz.
bir de süt. Anne o zaman neden yapıyoruz kek?
Ee, gider alır geliriz. Olur mu? Sen şu alt dolaba bir bak bakayım, süt var mı orada? Ben de bu arada vanilya kakaoyu getireyim hadi.
Ben bir öbür dolaba bakayım.
Yok, bu öbür dolapta değil, bu varsa buradaki dolapta vardır. Şey, Baran, ver o zaman.
Varmış. Ama şansımıza bir tane kalmış.
Şa- çok şanslıyız çünkü Baran. Bakın aç şunu, burada da var.
Ne?
Sen karıştır, ben geliyorum vanilyayla kabartma tozunu alıp.
Tamam.
Sütümüz içeride.
Anne ben ölçüyü yapacağım.
Sen yap. İçerideki dolapta da varmış ama ben buradaki dolaba şeyleri koymuyorum ya, bu koku muhabbetini konuşmuştuk daha önce. Dökülürse kokar falan diye. Tamam.
Anne ben ölçeceğim.
Tamam ama dur, tam açılmamış bunun ağzı, bir dur. Bıçakla iyice şey yapayım ki heh, sıçramasın. <coughs> Tam doldurmuyorsun buraya kadar.
Tamam.
Hadi bakalım. Baran özlemiş kek yapmayı ya. Gerçi hafta içi okuldan gelince yapabilirdi ama hiç böyle bir talebi olmadı. Biraz daha doldur.
Dur.
<laughs> Ben ayarlayayım, dur anneciğim. Evet, bu kadar süt. Şimdi birazdan sizinle sohbet ederiz. Çünkü video çekmeyi çok özledim. Gerçekten çok özledim. Baran özledi mi acaba?
Ne?
Baran da özlemiş. Şu kekimizi halledelim. Daha kahvaltı bile yapmadık bu arada.
Karıştırıyor.
Karıştır. Bugün anne oğul günü. Baran ne istiyorsa bütün gün onu yapacağız. Yavaş. Baroş yavaş. Bütün keki bunun için yapıyoruz değil mi Baran? Bugünkü kek kime gidiyor?
Şantiye.
<laughs> Şantiye mi? Tamam. O zaman bugün hafta sonu ya birkaç tane kek yapalım.
Hmm.
Hepsini gönderelim. Sonra hafta içi özlüyorlardır. Ne dersin?
Artık azıcık sohbet edebiliriz. Bu süreçte o kadar çok mesaj attınız ki bana, hani neredesin, özledik diye. İnanın ben de video çekmeyi çok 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 özledim yani. Bayağı özledim. Hatta her gün niyetleniyorum ama olmuyor. Yani mesaj atanların birçoğuna söyledim zaten süreci. Hani okulla ilgili problem yaşıyoruz. Hani bu süreci uzun uzun anlatmayacağım. Baran'a özel bir süreç olduğu için ama uyum sağlayamıyor. Sorunumuz bu. Aslında hani hiçbir zaman bu kadar büyük problem yaşayacağımızı düşünmemiştim. Çünkü Baran çok kendine güvenli, her işini kendi halleden, herkesle iletişim müthiş olan bir çocuk. Ama işler bazen düşündüğümüz gibi olmuyor. Önemli değil. <laughs> Gördünüz mü Baran balkonda bu arada bir şeylerle uğraşıyor. Onun için burada oturuyorum. Öyle yani işte. Uğraşmaya çalışıyoruz. Düşündüğümüz gibi olmadı. Bir şekilde ağlamadan, üzülmeden, hani okulun korkunç bir yer olduğunu <clears throat> olmadığını göstererek bu süreci atlatmaya çalışıyoruz. Tabii ki bu sürede bizim de moralimiz bozuluyor. Hani bilmiyorum, umudumuz bitiyor falan filan ama yapacak bir şey yok. Anne baba olarak bizim görevimiz bu yani. Ağlamadan. Arada da ona bakıyorum. Ağlamadan okula alışmasını sağlamak. Ağlamasına şu yönden çok karşıyım. Şimdi ağlayarak alışırsa çocuk bundan sonra okul hayatı boyunca okulu sevmeyecek. Onun için bu yaştayken daha anaokuluna giderken okulu sevmesi gerektiğini düşünüyorum. Ha çok şart mı anaokuluna gitmesi? Belki çok şart değil. Ama bu süreci, bu korkuyu atma, atlatmazsa ben birinci sınıfta gene tekrardan aynı şeyleri yaşarım. Ve birinci sınıfta hani ders işleyecekler, o olacak, bu olacak. Onun için şu anda uyum sağlaması bizim için çok önemli. İki haftayı geride bıraktık. Bir arpa boyu yol gidemedik. Ama olacak ya, neyse. Olacak. Bugün pazar, Baran'ın keyfi daha yerinde. Kalkıp kek yapmak istedi. Uzun zamandır kek falan da yapmak istemiyordu. Kekini falan yaptı. Şimdi balkonla uğraşıyor. Balkonu yıkıyor. Damacanalara su dolduruyor falan, bir şeyler yapıyor kendi halinde şu anda. Bugün anaoğul günü ilan ettik gene. Dışarıya çıkacağız, markete gideceğiz. Evde ne istiyorsa onu yapacağız. Bakalım hepsini birlikte yapacağız zaten. Bakar mısınız? Keyfi nasıl yerinde? Bu masayı falan yıkamış, bir şeyler yapmış. Dolduruyor damacanayı, geri boşaltıyor. Onun keyfi yerinde olsun da. Baroş, duyuyor musun beni? Baran? Yok, odaklandı gene. Bakar mısınız şu kekin güzelliğine? Çocuğumun yaptığı her şey müthiş olabilir mi ya? Şimdi birazdan Serkan gelir bunu şantiyeye götür diye düşünüyorum.
Çünkü yaparken de Baran o şartta yaptı. Şantiye göndereceğim diye. Biliyorsunuz çok yemiyor. Fanusuma koyayım bunu. Serkan rahat rahat götürsün. Biz de böyle bir salı pazarı BİM, ondan sonra işte Efe'ye gidelim, oyun parkına gidelim falan diye plan yaptık. Ama salı pazarına gidemeyeceğim galiba. Çünkü bugün pazar olduğu için çok kalabalık olur. Ama bir BİM'e gidelim. Market gezmeyi özlemişsinizdir. Ben de özledim. İnanın ben bile markete gitmiyorum neredeyse. Gidiyorum ama öyle çok... Hani neye ihtiyacım varsa onu alıp çıkıyorum. Böyle eskisi gibi şeyim yok. Gücüm yok <laughs> canlarım. Neden gücüm yok? Yani gerçekten bu süreç hani sağlam durmaya çalışıyoruz ama biz psikolojik olarak gerçekten çok yordu. Çünkü ben de istiyorum çocuğum bir an önce alışsın. Mutlu mutlu okuluna gitsin. Neyse bunları uzun uzun konuşuruz. Şimdi kekimi çıkartayım. Serkan her an gelip alabilir. Ben evde olmasam da hazır olsun, alsın gitsin. Biz de bir BİM'e gidelim. Bebek bezi gelmiş BİM'e. Eğer böyle bir fiyatları varsa bebek bezinin ve bu ucuzuysa diyecek, diyecek hiçbir şeyim yok. Bunlar yetmiş dört buçukmuş, iyi gibi. Bilmiyorum. Çamaşır sodası var. Mikrofiber bez var.
Bu nasıl sineği öldürülüyor?
Zeytinler falan gelmiş.
Bu nasıl sineği?
Bebek bakım örtüsü.
Bu nasıl sineği öldürülüyor?
Cız cız diye sinek onun kokusunu alınca anneciğim öyle gidiyor.
Hı?
Şu lokumları çok seviyorum.
Just just diye bir sinek mi var?
Hayır, böyle ona yaklaşıyor, böyle cız cız oluyor. Oradan ölüyor sinekler. Şu güzel olabilir. Ama biliyorsunuz şeker tüketince bayılıyoruz maalesef. Vegan sebze. Bamya. Ay böyle büyük bamyalardan hiç hoşlanmıyorum. Baksanıza çok kötü. Türlü. Başka neler var? Aa, şu çizmecinin gofretleri çok güzel oluyor. Baran da sürekli beni iteleyip duruyor. Baran acelesi var. Ramazan'a gideceğiz çünkü. Şu zeytinyağlılar bayağı oluyor herhalde geleli ya. Beyaz trüflü. Dur anneciğim. Limon aromalı. Bakın bizim kahve toplarından da var ama bunlar bayağı ezilmiş anneciğim. Fark etmemişiz geldiğinde. Dediğim gibi biz de çok fazla değil. Hani geliyoruz, ihtiyacımız olanı alıp gidiyoruz.
Anne biz bundan aldık ya, hala var mı?
Var evde. Evde anneciğim. Bakın reçeller de hala duruyor. Bu işiniz çok güzel. Beş tane falan aldık en son.
Anne.
Efendim?
Yandık.
Ne oldu?
Biz geçen gün bunu almışız.
Ee?
Çilekli almışız yani.
Yani sevmedin çilekliyi.
Yok.
Çikolatalı mı istiyorsun?
Evet.
Alabilirsin.
Nerede çikolataları?
Bilmiyorum, bence bunların hepsi çilekli anneciğim. Çilekli bak, hepsi çilekli anneciğim. Bunlar çilekliymiş. Bim'in kendi çikolataları yirmi iki lira. Dur bakayım anneciğim, beni bir iteleme. Üçlü bıçak seti, şef bıçağı. yetmiş dört lira.
Şu büyükler ama biliyorsunuz ki bir sürü bıçak aldım. Yürü bakalım başka neler varmış. Ama scooter bile gelmiş. Bizimkine benziyor Baroş bu. O bebek kimin bebeğine benziyor?
Ailiz'in.
Evet, Baran arkadaşı onun bebeğine benziyor.
Anne bir de Aliz'inkinin gözü de böyle açılıp kapanıyor.
Evet, bebek o ne bebek ne kadarmış bakalım. Ayrıca bir hediye almak istersen alabilirsin.
Alalım ama
Konuşuruz. Evet. Ha bak.
biraz daha küçük.
Arabalar varmış şurada yüz lira. Ayrıca makaslarla oynamıyorsun. Hayır yavrucuğum, makasla. Ay bunlar çok güzelmiş. Ay beni de gördünüz. Işıl diyecek ki seni gördük. yirmi dokuzda Işıl da özlemiştir video çekmemi.
Anne.
Ha?
Bunları istediğimiz gibi böyle kutudan çıkarıp anne.
Bu neymiş? Kapı kenarı koruyucu. Ay çok mantıklı.
Bunları istediğimiz gibi kutudan çıkarıp alabiliyormuş direkt.
Hayır anneciğim alamıyoruz. Onlar çıkarmışlar. Boş ver sen onlara bakma. Asla alamıyoruz. Aa bu ne kız, parlak parlak. Taşlı koltuk düzenleyiciymiş.
Kutudayken mi alabiliyoruz?
Evet. Yani o ikili set olarak satılıyor. O şekilde almak istersek o şekilde alıyoruz.
Ama
Çok haklısın. Güzelmiş, makrame dolar altmış üç lira. Ama bu yani evde de yapılabilir bir şey. Gel bakalım. Lavın saklama kapları var. Bunlar gene arkadan gelmiş hatta. Aa güzellik salonu oyunu bak.
hangisi?
Şu kutudakiymiş.
Bu.
Ay bu tepsiye gidip gelip bakıyorum ama hoşuma gitti ama bunların üstünde de bir şey durmaz. Düz tabak durmaz yani. Bak şu. Dur anneciğim düşecek, yapma bir daha bu hareketi. Düşebilir. Meyvelik varmış. Çok lüzumsuz bir şey, meyveliğin altın açık bulunmasını hiç uygun görmüyorum. Çünkü oradan bir şeyler akabiliyor. Meyve sonuçta. Meyveye güven olmaz. Değil mi Baroş'um? Başka da bir şey yok. Aa bak yazıcı falan varmış. Arkadaşlar okullar da açıldı. Yani gerçekten artık hiçbir şey lüks değil. Herkesin evinde olması gereken şeyler bence. Anneciğim beni bir daha iteleme olur mu?
Anne.
Desenli cam kupalar ve saksılı.
Anne BİM'e yeni bir şey gelmiş ama babam kızabilir.
Niye anneciğim?
Gel göstereyim mi?
Hadi göster. Drone mu isteyeceksin gene?
Hayır.
Hadi gidelim göster. Nerede?
Ama babam kızabilir burada.
Ne? Allah Allah çok merak ettim.
Güzel.
Şurada da bakın drone var. Hala var. Bayağıdır var. Okullar açılmadan önceden beri var. Baran da bunu istiyor. Her geldiğimizde babasını arıyor. Bana drone al diye.
Ya durun.
Gene mi?
<laughs>
Tamam ararız babanı gene gel. Başka neler var? Deterjanlar, varıklar, cırıklar. Çocuk çamaşırları. Ya, yeni doğan bebekler için çok uygun bulmuyorum buralardan bir şeyler almayı. Ha uygun falan ama şey fiyat olarak uygun ama daha böyle pamuk, yüzde yüz pamuk olması gerekiyor. Bence yani.
Baran şu bezleri takıyordun sen küçükken. Başka da bir şey, bir şey yok. Şöyle kokulu teneke mumlar. Led ışıklar var. Hasır. Bunlar da güzel gibi. Ne oldu anneciğim? Drone almadık diye mi?
Bir şey abla çağırıyor da arkadaşlarım.
Hmm. Geçen salı gelmişti galiba bu performans ürünleri. Burada sade pirinç patlağı varmış. Bunu görmemiştim. Bundan alacağım. Çikolata falan yaparız. yüzde yüz pirinç unu diyor çünkü.
Bak bak hiç abi şey almamış bak.
Basmatiler falan da var. Dur bakayım anneciğim.
Gördün mü bak.
Chia tohumu tuzlu.
Hiç araba almamış o.
Aynı zamanda burada ketçap, mayonez falan var.
Efendim.
Daha önce geldiğinde almıştım. Çok hoşuma gitmedi. Fıstık ezmesi falan da var. Geçen fileden aldık. Burada da şeyler var.
Efendim anneciğim. Heh, söyle anne.
Protein barı. Bu güzel. Bunun lezzetini beğeniyorum.
Ha, sen içine mi bineceksin onun anneciğim?
Ondan sonra bunlardan da gelmiş. Ama bu sefer ne isteyeceğim?
Tamam.
Hiçbir şey istemediği için sadece şunu alacağım. Bir çikolata deneyelim bununla diye.
Tamam.
iki yüz elli grammış.
Olur olur olur. Ben seni götürürüm.
Bugün denerim.
Bir dakika şunu şey yapayım da.
Eğer beğenirsem biliyorsunuz gelir diğerlerini de alırım.
Şöyle.
Hadi gidelim Baroş'um. Canlarım eve geldik. Baran bugün tavuklu pilav yemek istedi. Normalde genelde etli pilav yiyor. Tavuklu pilav deneyeyim dedi. Normalde daha önce hep yapıyordum ama unutmuş herhalde. Şu azıcık bir su koydum. Butlarımı iyice güzelce temizledim. Bakın şu baş şeylerini falan da iyice güzelce temizledim. Kapağını kapatacağım. Bir saat bu pişsin. Ondan sonra pirinci olduğu gibi üstüne koyacağım. Neden hızlı konuşuyorum? Çünkü benim sürekli bir telaşım var canlarım. Hakikaten sürekli bir telaşım var. Baran içeriden bana sesleniyor. Çamaşırlarımı asmam lazım. Bunu pişirmem lazım. Aynı zamanda canım kabak spagetti istedi. Ne alaka diyeceksiniz pilavla. Ama dün Nazanlar biz dedim mumbar, mumbar doldurmak için kıyma çıkarmıştım buzluktan. Sonra mumbar doldurmaktan vazgeçtik. Kıymalarım da kaldı öyle. O kıymaları kavurayım, bir kabak spagetti yapayım dedim. Pilavı Baran için yapıyorum. Bir yandan da Baran beni çağırıyor. Onun için hep böyle hızlı konuşuyorum. Özlemişsinizdir. Neyse. Şimdi tavuklarımın altını yakayım. Onu da böyle kızartıyormuş gibi yapacağım. Biraz sade yerle kızartacağım. Sonra pirinç dökeceğiz üstüne. Ama önce bir Baran'a bakalım. Şimdi bir de şu pirinç patlağını göstereyim size. Bakar mısınız? Gayet güzel gözüküyor. Bunu o şekersiz çikolatam var ya, onunla karıştırıp güzel böyle pirinç patlaklı çikolata yapabilirim diye düşündüm. Üşenmezsem yaparım bugün. Çünkü gücüm yok yani, artık hafta içi o kadar yoruluyoruz ki bugün böyle uzanmak istiyorum ama gene merak da ediyorum bir yandan. Üşenmezsem bununla güzel bir çikolata yapalım. Baran uyuyacak galiba. Bir de öyle, <laughs> öyle uykusu problemimiz var. Geçen gün öğretmenin izni aldı. Eve gidip uyuyabilir miyim diye öğretmen izin verdi. Geldik uyuduk, tekrar gitti. Ama sınıfa girmiyor yani. Öyle orta, ortalıkta dolanıyor. Neyse aman halledeceğiz. Bunu çok konuşmak istemem. Hem Baran'a özel bir konu olduğu için ayrıntılarını anlatmak istemem. Hem de bir şey ne kadar konuşursan o kadar büyür. Büyüsün istemiyorum. Geçecek diyorum. Olacak, bitecek inşallah diyorum. Baran uyurken e, kabaklarımı da pıt pıt yapayım o şeyle. Kabaklarımı da koyayım, kıymamı da koyayım. Bütün işim bitsin. Baran uyanana kadar en azından otururum. Dayanamayacağım galiba, çikolatayı da yaparız gibime geliyor.
Şöyle bir son durum göstereyim. Tavuğum pişiyor. Birazdan buna sade yağını koyup biraz kızartacağım. Burada kabak spagettimin kıyması kavruluyor. Kabak spagettim mola verdi çünkü dört ocağım var ama burayı da dökmüşüm. Bu çalışmıyor. Şimdi çikolatalarımı eritiyorum. Neden çikolatalarımı eritiyorum? Biliyorsunuz bu hurma ezmem vardı. Hurma ezmemin içine şu yer fıstığından, ballı değil aslında, ballısız, ballısızla, balsızından doldurup toplar yapıp üzerine de çikolata eridikten sonra şu pirinç patlağını koyup bir şeyler yapmayı düşündüm. Ama şu anda şuna çok üşendim mesela. Siz yaparsanız diye söylüyorum. Hurma ezmesini daha önce yapmıştım, göstermiştim. İçini açın, bundan doldurun. Üzerine o şekilde çikolata kaplayın. Ben sadece üşendiğim için şu anda sadece çikolatayla pirinç patlağını birleştireceğim. Top yapacağım. Onun üzerine kaplayacağım. Evet, hurma toplarım hazır. Hemen geliyorum. Şimdi çikolatamı alıyorum. Çikolatamı benmari usulü erittim. Hadi inşallah güzel olur. Yani şimdi sıcak çikolatayı pirinç patlağını dökmem biraz yumuşatabilir ama yumuşatmayabilir. Ama mecburum çünkü çikolata donacak. Pirinç patlağımızı döktük. Hadi inşallah güzel olursun, utandırmazsın bizi diye düşünüyorum. Ve hurma topunu atıyorum içine. İçinde kayboluyor kendisi, bayağı kayboldu. Bir şey söyleyeyim, bence hiç hurmayı karıştırmasak bile bu şekilde yapsak bile çok süper olacak gibi geldi. Bu şekilde çıkartıyorum. Bir kere dönmesi yeterli. Bir de e, çikolatamızda hiç şeker yok ya. Hı. Ay bence çok güzel olacak bu canlarım. Çıtır çıtır pirinç tatlağın şeyinin sesi geliyor. Evet, bir yandan tavuklarımdan da ses geliyor. Ona sade yağ koydum. Tavuklarım da kızarıyor. Kabağım da bir yandan şey yapıyor. Böyle mutfağa girip bütün işleri bir anda yapıp çıkmak zorunda olduğum zamanlarda elimi her yere uzatmam gerekiyor. Eğer bu güzel olursa gidip pirinç patlağını da alalım. Artık biz iyice dışarıdan çikolata almamaya alıştık çünkü. Markette video çekerken bir kadın da yanıma geldi, sordu. Ya yanlış anlamayın da dedi, hani çikolata yapabilirim dediniz dedi. Nasıl yapacağınızı merak ettim dedi. Dedim ki böyle böyle hani çikolata alıyoruz dedim. Anneanne ya da babaanneydi, yanında torunu vardı çünkü. Ay ben de çok isterim dedi. Çocuklarım sağlıklı şeyler yesin diye. O zaman dedim bu marka bir deneyin bakın dedim. Hani insanlar da şey yapamıyorsun, biraz pahalı çünkü. Maalesef sağlıksız şeyler ülkemizde çok daha ucuz. Evet, şunların hepsini birlikte atıyorum artık. Çünkü tavuğum da cızırdamaya başladı. Hemen tavuğuma gidiyorum. Pilavı birlikte yapacaktık sözde. Tavuklar cızırdayınca hemen pirinci üstüne atıverdim. Biliyorsunuz zaten benim huyumu. Neyse kusura bakmazsınız.
Valla çok güzel gözüküyorlar. Bunları dolaba koyayım. Ondan sonra son durumu da göstereyim şuradaki. Kabak spagettim hazır. Bugün sosunu salçalı yapmak istemedim. Domatesli yaptım. Çünkü canım bugün böyle istedi. Çok basit. Yoğurdum da yok üstelik ama. Burada da pilavım var. Bunlar pişiyor. Asmam gereken çamaşırlarım var ama o kadar yoruldum ki saat dört ya da beş oldu. Sabah kalktığımızdan beri oturmadık. Ne yaptınız derseniz ben de bilmiyorum ama gerçekten burada da dolaplarım hep açık, fark ettiniz mi? Ama hiç oturmadım. Belim falan çok ağrıyor. Baran uyurken biraz dinledim. Çünkü Baran uyandığı anda ben de ayağa kalkıyorum. Bir şey soracağım, bir şey konuşmak istiyorum ama birazdan şu pilav falan tamamen bir çikolatalarımı falan kaldırayım. Kapağını falan üstünü kapatayım, ondan sonra hemen geliyorum. Hallettim. Yani pilavım pişiyor hala, onun altını kapatacağım. Diğerlerini hallettim ama çikolatamı buzluğa attım falan filan. Şimdi şey söyleyeceğim size. Biz her şeyi Baran'la birlikte yapıyoruz biliyorsunuz. Birlikte oyun oynuyoruz, çamaşırı birlikte asıyoruz, yemeği birlikte yapıyoruz. Çoğu zaman onunla yaptığım için yemekleri tarifini tam olarak veremiyorum sizlere. Ama son zamanlarda şimdi okula gidiyoruz, velilerle konuşuyoruz veya başkalarıyla konuşuyoruz falan ya. Birçok insana bu garip geliyor. Genelde şey diye düşünüyor, çocuk kendi kendine oynaması gerekiyor. Ya tamam, bence kendi kendine de oynaması gerekiyor ki Baran bunu yapıyor. Hele ki bu eve taşındıktan sonra sürekli odasına gidiyordu okul açılana kadar. Okul açıldıktan sonra artık tek başına gitmiyor. Gidiyordu, ödev yapıyorum diyordu, ders çalışıyorum diyordu, kendi kendine bir şeyler yapıyordu. Kendi kendine yazı yazıyor, biliyorsunuz, çok iyi biliyorsunuz. İşte kartonları kesiyor, yapıştırıyor, bunları kendi kendine yapıyor. Ama yeri geliyor birçok şeyi de biz birlikte yapıyoruz. Bunu bir- birçok aile çok garipsiyor. Neden yapıyorsunuz bunu diye. Biz diyor akşam eve geliyoruz, işte yemeğimizi yiyoruz, yatıyoruz veya başka bir şey yapıyoruz. Hani ama oyunu hep çocuk kendisi oynaması gerekiyormuş gibi. Bu anneye karşı daha büyük bağlılık oluşturuyormuş falan filan. Ya şu olabilir. Şimdi bazı çocuklar, evet o çocuklar okula daha fazla, daha çabuk adapte olabilir. Neden daha çabuk adapte olabilir? Başkalarıyla oynama fikri güzel geliyordur falandır filandır. Bu aslında çocuğun yapısıyla alakalı. Ben artık ona hiçbir şey demiyorum. Çünkü bir tane arkadaşımın çocuğu vardı. Doğduğundan beri anne ve babası dışında hiç kimseyi görmedi. Hiç kimseyi görmedi. Çocuk kreşe gitti. Bir gün guk demedi yani. Gak demeden kreşe gitti. Biz hepimiz şok olduk. Çünkü herkes diyordu ki kopamayacak annesinden babasından. Hiçbir şey demeden kreşe gitti mesela. Halbuki Baran için diyorduk ki işte aman şöyle özgüvenli, böyle özgüvenli gidiyor. Her yerde kendi işini kendi hallediyor. Mesela bugün oyun parkına, oyun parkının sahibinin yanına gitti, yara bandı istemiş. Orada bir kızın burnu kanamış. Bana sormadı bile veya kıza sormadı. Hani gidip yardım etme şeyine giriyor kendi başına. Bunlar ne bileyim bence güvenli, özgüvenli olduğunu gösteriyor. Ama ona rağmen bana diyor ki anne ben sınıfa girmeye korkuyorum diyor. Üstüne gitmek istemiyorum. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bazı velilerden şunu görüyorum. Ağlasın alışsın. Ağlasın alışsın. Bir gün ağlasın alışsın. İki gün ağlasın alışsın. Ben de bunun bir çözüm olduğunu düşünmüyorum. Neden? Önümüzdeki senelerde de aynı problem çıkacak. Yani bir şeyi, e, özellikle Baran gibi bir çocuğa bir şeyi korkutarak yaptıramayız, alıştıramayız.
Ne bileyim, çok ilginç geliyor. Bu insanların nasıl hepsi birbirinden farklıysa çocukların da hepsi birbirinden farklı. Baran'ın şeyi bilmesi lazım. Sebep sonuç ilişkisini. Hani bunu yapıyorum neden? Baran'a bir şey söylendiği zaman neden yapmasını istendiğini de söylenmesi lazım. Ki Baran yapsın. Yani bilmiyorum, bu süreçte herkesten çok farklı fikirler duyuyoruz. Farklı yaklaşımlar, işte çocuğunu bırakıp ağlatıp gidenler falan. Garip geliyor bize. Yani tabii ki anneler de bir yere kadar sabredebiliyor. Onları da anlamaya çalışıyorum. Ama şu anda ben de zor, <laughs> zor bir süreçten geçiyorum. Buna rağmen çocuğun en sağlıklı şekilde okula alışmasını sağlamaya çalışıyorum. Çünkü benim görevim bu. Yani ben bu çocuğu bu dünyaya getirmişim. Sadece okul için değil, hayatın her yerinde, her şeyle ilgilenmek zorundayım. Sağlıklı bir birey yetiştirmek zorundayım ki yarın öbür gün başka insanlarla karşı karşıya gelecek. Görüyoruz çevremizdeki problemli insanların çoğunun çocukluktan gelen sorunları olduğunu düşünüyorum ben. Bilmiyorum yani yoruluyoruz. Dediğim gibi çok farklı yaklaşımlar görüyoruz. Bize garip geliyor. Bizimki onlara garip geliyor. Ama yapmaya çalışıyoruz. Bilmiyorum yani dediğim gibi iyi olacak. Neyse gene konuşmayacağım dedim. Gene çok konuştum. Yani konuşmayacağım, anlatmayacağım desem bile böyle konuşuyorum. Çünkü güzel olsun istiyorum. Tek problemimiz şu anda bu hayatta, başka hiçbir problemimiz yok. Ha neyse problem de demeyeyim, çözülecek. Yani bir ay sonra da olsa güzel bir şekilde çözülecek. Çözülmesi lazım çünkü alışması lazım. Neyse. Her şeyim hazır. Şimdi gerçekten uzanacağım ve dinleneceğim. Dediğim gibi belim ağrıyor. Bir sürü çamaşırım var asmam gereken. Baran uyanınca birlikte asarız. Bu benim de işime yarıyor. Bütün işlerime yardım ediyor. Daha ne olsun. Canlarım, gene istediğim kıvama getirdiğim bir pilav. Bakın. Efendim anneciğim. Ben bunu böyle hafif çıtır sevdiğim için biraz böyle çıt çıt yapmaya başladım. Altını açıyorum. Böyle hafif çıtır diyor. Ben bu kabuğa bayılıyorum gerçekten. Efendim anneciğim. Tamam. Telefonum düştü.
Senin mi?
Ha, video çektim ben bugün.
Neredesin?
YouTube. Biliyorsan YouTube videosu çekiyorum. Saçma başıma bakın. Gördüğünüz gibi az önce de işte yemek yerken Baran diyor ki video çekme, video çekme. Onun için zaten yanında çekmek istemiyorum ama sabah kek yaparken kendisi çekmemi istedi. Onun için çektim. Ayakta da duramıyorum. Farkında mısın? Güzel yemek yedim. Başım dönüyor. Çok yedim. Kocam bey bulaşıklara yardım ediyor. Gelirken markete uğramış. Ceviz meviz bir şeyler almış. Süt getirmiş. Yalnız mayam yok. Muhtemelen markete gideceğiz. Şey, bu probiyotik mayalar var ya, bir takipçim yazmıştı. En son yorumlarda ondan kullanıyorum diye. Ben de uzun zamandır ondan kullanıyorum. Ama yoğurdumu bitirdiğim için tekrar gidip almam gerekecek. Kalmamıştı mayalık yoğurdum. Bir markete gideceğiz ama videom bugünlük bu kadar. Canlarım, gördünüz, Baran çekmemi istemiyor. Onun için onun yanındayken çekmeyeceğim. Yani dışarı çıktığımız zaman video çekmeye devam etmeyeceğim. Kocam Bey'le sohbet etmeyi çok özledik. Sohbet videosu çekmeyi çok özledik. Kocam Bey bana yardım ediyor. Nazar değecek kocama.
Her işimi o yapıyor. İyi ki varsın hayatım.
Sen daha güven.
Övmeden videoyu bitirecek değilim ya. Bu arada bir şey soracağım. Bim'e de bu Kumtel'in Airfryer, Airfryer yağsız fritözü gelmişti.
Neyse.
Hava fritözü. Aradı beni alayım mı diye. bin beş yüz liraymış. beş buçuk litre. Gene görüntü olarak haznesi küçük Philips'e göre ama hızlıca internetten yorumlarına baktım, iyi yazıyordu. Al dedim, alamamış, satışa kapanmış.
Evet, niye kapandı bilmiyorum.
Bilmiyorum. Ee, şey adam demiş ki ayırım abi, ben sana ayrıntısını bir öğreneyim demiş. Bilmiyorum, aranızda kullanan varsa Kumtel'in şeyini, o hava fritözünü yazın. Alacağım zaten, alma niyetindeyim ama hani kötü mötü derseniz almam. Öyle işte canlarım, bugünlük de benden bu kadar. Umarım şunu düşündüm bugün. Eğer böyle şey çekemesem de, sabahtan akşama kadar vlog çekemesem de sadece yemek yaparken, hani Baran ol, sütün altı yanıyor mu diye hiç baktım. Baran olmadığı bir kısımda video çekmeye falan çalışırım İnşallah. Böyle her gün video çekmeyi istiyorum çünkü. Bugün video çektim diye enerjim bile daha iyiydi. Gülüşüne bak.
<laughs>
Benim olunca bunda gülüş bak, gülüyor hemen. Bitti mi?
Ne hayatım?
İş.
Yok bir şey yapmadım.
Çok da sinirlendirmeyeyim. Kanalımı beğendiyseniz şuradan şuradan o küçük yerden abone olursanız çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir şey desene. <laughs>
Evet.
İyi akşamlar desene.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi akşamlar.
Hoşça kalın.